Fiat Efsane Otomotiv İzmit'ten herkese merhaba. Ben satış danışmanı Dilara Ünlü. Bugün sizlerle güçlü çekişiyle sürüş deneyiminizi bir üst seviyeye taşıyan Egea Cross 1.6 Multijet 130 beygirlik otomatik vitesli full donanımlı limited paketi inceliyoruz. Aracımızda full led ön farlar, sis farları, ön park sensörü, 17 inç çizgi tasarım alaşım jantlar, yağmur ve karanlık sensörü, karartılmış arka camlar
Ve anahtarsız giriş çalıştırma mevcuttur.
yağmur, çamur gibi zorlu zeminlerde ve arazi koşullarında güçlü çekiş sunup güvenli bir şekilde yola devam etmenizi sağlayan Traction Plus özelliği bulunmaktadır. Güvenli bir sürüş deneyimi sunan aracımızda şerit takip asistanı, otomatik acil durum freni, yorgunluk asistanı, kör nokta uyarı sistemi ve trafik işaretleri tanıma sistemi bulunmaktadır. Aracımızın iç dizaynına gelecek olursak, elektrikli sürücü bel desteği, ekoderi, ısıtmalı ön koltuklar, 10 inç tablet ekran, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto, kablosuz akıllı şarj ve 7 inç renkli gösterge paneli ile sizlere konforlu ve eşsiz bir yolculuk deneyimi sunar. Fiat Egea Cross'u daha yakından incelemek ve kampanyalar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz siz değerli müşterilerimizi Fiat İzmit Efsane Showroom'umuza bekliyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videomuzu beğenmeyi unutmayın. Herkese sağlıklı günler dileriz.